Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. İkinci dereceden denklemler 5 videosuyla karşınızdayım. Örneklere devam ediyoruz. X kare eksi 3a eksi 9x artı a eşittir 0 denkleminin kökleri m ve n. X kare eksi 2 artı 8x artı 2a eşittir 0 denkleminin kökleri de m ve t olduğuna göre t'nin n türünden değerini diyor. İkinci dereceden denklemlerde hemen kökler toplamını, kökler çarpımını buluyorduk. Birinci denklemin kökler toplamı m artı n, yani eksi b bölü a'dan dolayı 3a eksi 9. Kökler çarpımı da c bölü a'dan dolayı da a oluyor. İkinci denklemin kökleri m ve n olduğu için kökler toplamı m ve t olduğu için m artı t, yani 2 artı 8. Kökler çarpımı da m çarpı t'den 2a oluyor. Bana t'nin n türünden değeri dediği için görüldüğü üzere çarpmalar daha basit olarak karşımıza gelmiş. M çarpı n'yi m çarpı t'ye bölüyorum. A'yı da 2a'ya bölüyorum doğal olarak. M'ler ve A'lar birbirini götürdüğünden n bölü t'nin 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımından da t'nin 2n olduğunu görüyoruz. 15. örnekle devam ediyorum. 15. örneği okuyalım. A eksi 3 x kare 3 eksi ax artı 2a eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bana x1 küp çarpı x2 kare x2 kare çarpı x1 küp eşittir 16 olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Hemen kökler toplamını ve kökler çarpımını bulayım. X1 artı x2'miz eksi b bölü a'dan dolayı eksi 3 eksi a bölü a eksi 3. 3 eksi a ile eksiyi çarpınca zaten a eksi 3 oluyor. A eksi 3'e böldüğümde de 1 çıkıyor. Kökler toplamımız 1 çıktı. Kökler çarpımımız c bölü a'dan dolayı x1 çarpı x2 de 2a bölü a eksi 3 oluyor. Şimdi soruya geldim. Soruda x1'in karesi ortak. x2'nin karesi de ortak. O zaman birincide x1, ikincide de x2 kalır, eşittir 16 verilmiş. X1 kare x2 kare. Hemen bunu altına, üstler aynıysa altlar çarpılırı gösteriyorum. X1 çarpı x2'nin karesi olmuş oluyor. Şu kareyi biraz daha aşağıya yazayım da kafamız karışmasın. X1 çarpı x2'yi de bana 2a bölü a eksi 3 olarak vermiş. Bunun karesi çarpı 1 eşittir 16. Hangi sayıların karesi 16? 4 ve eksi 4'ün. O zaman 2a bölü a eksi 3'ü bir 4 bölü 1'e, bir de 2a bölü a eksi 3'ü eksi 4 bölü 1'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapınca 2a eşittir 4a eksi 12 oluyor. Buradan 2a eşittir 12'den dolayı a eşittir 6 bulunur.
Diğerine geldim. 2a eşittir eksi 4a artı 12 oluyor. 6a eşittir 12 ise de a eşittir 2 bulunur. Şimdi 6'yı yerine yazdığımda yazalım. Bakalım ne bulmuşuz, en azından onu görelim. 3x kare eksi 3x artı 12 eşittir 0. 2'yi yerine yazdığımda da eksi x kare artı x artı 4 eşittir 0. Şimdi acaba bu x küp x1 küp yani şu sağlanır mı ona bakalım. Kökler toplamımız her türlü 1 zaten. Kökler çarpımında 4 dikkat ederseniz karesi 16. Yani şu açtığımız kısımda şurada sağlıyor. Diğerine baktığımda da kökler toplamı yine 1. Kökler çarpımı eksi 4. Karesini aldığımızda da 16. Bu da sağlıyor. Bana a kaçtır demiş. Yani burada aslında a kaç olabilir diye sormuş. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleyeceğiz. Yani cevabımız 2 tane oldu. Hem 6 hem de 2. İkisi beraber şıklarda olamaz. Bunun da altını çizeyim. 16. örnekle devam ediyorum. X kare eksi 2a eşittir a eksi 2x eksi 6 denkleminin kökleri x1 3 eksi b, x2 de b eksi 2 için x1 büyüktür x2'dir. Buna göre b kaçtır demiş. Hemen kökler toplamını, kökler çarpımını buluyorum. Kökler toplamını x1 artı x2 olarak yani eksi b bölü olarak bulacağım. Ama ortada b yok bakın dikkat edersek. B olmadığı için hemen düz mantık böyle sorunun çözümüne geçmiyoruz gençler. Ne yapıyoruz? Bir kere hepsini bir tarafta topluyoruz. Bunu karşıya aldım, bunu karşıya aldım. Yani x kare eksi a eksi 2x eksi 2a artı 6 eşittir 0. Şimdi kökler toplamını, kökler çarpımını yazıyorum. X1 artı x2 ne oldu o zaman? A eksi 2. Kökler çarpımı da x1 çarpı x2 de eksi 2a artı 6 oldu. Geldim şimdi. X1 dediğim ifadenin 3 eksi b olduğunu, x2 dediğimin de b eksi 2 olduğunu bana yukarıda vermiş. Bunu da a eksi 2'ye eşitledim. Buradan b'ler birbirini götürdü. Eksi 2'ler de birbirini götürdü. A eşittir 3 çıktı. A eşittir 3 çıktıysa hemen geldim bu a'yı da yana yazdım. X1 çarpı x2'nin olduğu yere. Eksi 2 çarpı 3 artı 6'dan da kökler çarpımında 0 çıktı. Ben bu kökleri o zaman çarpayım. Yani 3 eksi b ile b eksi 2'yi çarpayım. Bu 0 çıkacakmış. Bu ne zaman 0 çıkar? Ya b eşittir 3'tür ya da b eşittir 2'dir. Yani bunu istersek çarpanlara da ayırma yapabiliriz. Fark etmiyor. 3 ve 2 olduğu gözüküyor zaten. Şimdi acaba cevap 3 mü 2 mi? Bunu da nasıl anlıyoruz? Yukarıda yerine yazacağız. Yazalım. Şimdi b eşittir 3 verirsem şurada x1 dediğim ifade 0 olur. 3 verdiğimde x2 dediğim ifade de 1 olur. O zaman 3 burayı sağlamaz. Sağlamadığı için cevap 2'dir diyoruz direkt.
17. örnekle bak devam ediyoruz artık. Bakıyoruz ona. X kare artı m artı 2x m artı 2x artı 3m eşittir 0 denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması eksi 5 olduğuna göre geometrik ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalama neydi? Aritmetik ortalama kökler toplamının yarısı 2 tane olduğu için. O halde yazalım. X1 artı x2'nin yarısı eksi 5'miş. O zaman buradan x1 artı x2 eksi 10 olur. Şimdi x1 artı x2'yi bir zahmet burada bulalım. X1 artı x2 nedir? Eksi m artı 2 bölü 1'den eksi m artı 2'dir. Bunu hemen geldim. Şöyle uzattım. Eksi m artı 2 eşittir. Eksi 10. Eksiler birbirini götürdü. M artı 2 eşittir 10. M çıktı size 8. Kökler çarpımını bulalım. Kökler çarpımında 3m yani 3 kere 8'den 24. Geometrik ortalama neydi? Geometrik ortalama kökler çarpımının kökü. Yani x1 çarpı x2'nin kökü. Yani kök 24. Kök 24'te nedir? 4 kere 6. O da 2 kök 6 olarak bulunur diyoruz. 18. örnekte devam ediyorum. X kare eksi 3 tane mutlak x eksi 4 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı kaçtır demiş. Mutlak değer konusundan biz mutlak x kare ile x karenin eşit olduğunu biliyoruz. O halde soruyu tamamen mutlak değere çeviriyorum. Mutlak değer x'in karesi eksi 3 mutlak x eksi 4 eşittir 0 olarak yazdım. İstersek değişken değiştirme uygulayabiliriz. İstersek normal çarpanlara ayırma uygulayabiliriz. Bunu değişken değiştirme konusunu anlatırken buna benzer örnekler yine çözmüştüm. Orada değişken değiştirme ile çözmüştüm. Burada da normal çözeceğim. Mutlak x'e mutlak x, 4'e 1, eksiye artı diyorum. Çünkü çapraz çarpıp topladığımda ortadakini veriyor. Bunu çarpanlara ayırma konusunda da yine anlattık. Şimdi burası mutlak x eksi 4 çarpı mutlak x artı 1 olarak yazılıyor. Yazarken düz yazdığımı yine tekrar etmiş olalım. Mutlak değer x eksi 4 eşittir 0 ve mutlak değer x artı 1 eşittir 0 olarak buradan her birini 0'a eşitledik. Devam ediyorum şimdi kökleri bulmak için. Karşıya aldım. Karşıya aldım. Mutlak x buradan 4 çıktı. Buradan mutlak x eksi 1 çıktı. Mutlak değerli bir ifade bir sayı eşitse bir kendisine bir de eksisine eşittir kuralını mutlak değerde söyledik. X eşittir 4 ve eksi 4 gelir ve mutlak değerin hiçbir zaman negatif olmadığını da söyledik. O zaman buradan mutlak değer hiçbir zaman eksi olamayacağı için boş küme geldi. Bana kökler çarpımı nedir demiş. Biri 4, biri de eksi 4. Bunları çarptığımda da eksi 16 bulmuş olduk diyoruz.
19. 19. örneğimizi okuyalım. X kare artı mx artı n eşittir 0 denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Oran orantıyı hatırlayalım hemen. Oran orantıda geometrik ortalama aritmetik ortalamaya eşit dediğinde ne yapıyorduk? İkisi birbirine eşitti. Yani A eşittir B'ydi. Bu ikinci dereceden denklemse o zaman kökler birbirine eşittir. Kökler birbirine eşitse o zaman ne olur? Delta eşittir 0 olur. Bunu da bu konunun ilk başlarında anlattık. O zaman gelelim delta'ya. Delta neydi? Hemen bunun yanına da formülünü ekleyelim. B kare eksi 4AC eşittir 0'da. B dediğim M'dir. M'nin karesi. 4 çarpı A dediğim 1'dir. C dediğim de N'dir. Eşittir 0. Buradan da o zaman M kare eşittir 4N bulunmuş olur. M ile N arasındaki ilişki nedir? Şıklı bir soru olmadığı için M kare eşittir 4N'de bırakıyoruz. Belki M kare eksi 4N eşittir 0 da olabilirdi. Ya da M eşittir 2 kök N de olabilirdi. Biz burada bırakmayı tercih ediyoruz. Şıklı soru olduğunda bunu siz zaten işaretler soruyu çözmüş olursunuz. 20. örnekle devam ediyorum ve son iki örnek artık. X kare eksi 4x artı 2m eşittir 0, x kare artı 2x artı 3m eşittir 0 denklemlerinin birer kökü ortak olduğuna göre m sayısı kaçtır demiş. Şimdi 14. soruyu hatırlayalım. Orada kökleri m ve n ve m ve t olarak vermişti ki bakın dikkat ederseniz iki kökte m. Burada da yine benzer bir soru ama bu sefer m kaçtır diye soruyor. Yani oradaki gibi kökler toplamı kökler çarpımını alıp yapmaya çalışırsak sorunun çözümü bayağı bir uzun oluyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Denklemin birer kökü ortak olduğuna göre bu denklemlerin o zaman ben bu iki denklemi birbirine eşitliyorum. Birer kökü ortaksa bu kök x olabilir. X kare eksi 4x artı 2m eşittir x kare artı 2x artı 3m'dir o halde. X kareler birbirini götürdü. Buradan 4x'i buraya, m'yi buraya aldığınızda 6x eşittir eksi m olur. Yani x dediğimiz eksi m bölü 6 olur. Sonra bu x yukarıda yerine yazılır. Hangisinde yazdığımızın önemi yok. Eksi m bölü 6'nın karesi eksi 4 çarpı eksi m bölü 6 artı 2m eşittir 0. Geldik. M kare bölü 36 artı 4m bölü 6 artı 2m bölü 1 eşittir 0. Payda eşitledim. 6 ile 36 ile ve 1 ile. O zaman burası m kare artı 24m artı 72m bölü 36 eşittir 0 oldu. Buradan m kare artı 96m eşittir 0 oldu. M buradan bir 0 bir de eksi 96 olarak bulundu.
M 0 olamaz diye bir şey yok. Onu söyleyelim. M eksi 96 olamaz diye bir şey de yok. Artık şıklarda hangisi varsa cevap odur diyoruz. Şimdi 21. örnek. X kare eksi 9x artı 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre 16 bölü 3x1 kare eksi 27x1 artı 4 x2 artı x2'nin karesi eksi 9x2 artı 5 işleminin sonucu nedir? Şimdi kökleri x1 ve x2 olduğunu söylediği için bana köklerin ben bunun yerine x1 yazabilirim. O zaman x1 kare eksi 9x1 artı 4 0 olur. 4'ü karşıya atarsam eksi 4 olur. Diğerini de yazdığımda x kare eksi 9x2 artı 4 eşittir 0. Yine aynı durum eksi 4 olur. Şunu 3 parantezine alıyorum. X1'in karesi eksi 9x1 oluyor. Bunu da zaten bir şey parantezine almaya gerek yok. Dikkat ederseniz eksi 4 olarak verilmiş. Bu da verilmiş. Eksi 4 olarak. Yerine yazdım o halde. Eşittir. Şuraya eşittir dedim. 16 bölü 3 kere eksi 4'ten eksi 12 artı 4 oldu. Artı eksi 4 artı 5 oldu. Eksi 12'yi artı 4'te topladığım an eksi 8 olur. Bu 16. İşareti yok. Yani artı 16 artı 1 olur. Eksi 4'te de 5'i topladığımızda. 16'yı eksi 8'e böldüğümüzde eksi 2 oldu. Artı 1'den de eksi 1 olarak bulunmuş olur. Bu videomuzun da sonuna geldik diyoruz. Abone olmayı unutmayın.